Evet. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Cumhuriyet Halk Partili üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda parti meclis üyemiz e, Sayın Ecevit Keleş, o da önceki dönem Sakarya İl Başkanı.
Bakın siz değerli Giresunların huzurunda söylüyorum. Biz iki bin yirmi üç yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de altılı masanın etrafında toplanan siyasal partiler ortak bir adaya erken zamanda ve tam bir işbirliği içinde karar vermiş olsalardı bu millet muhalefetin adayını Cumhurbaşkanı seçecekti. Ama kendi içinde sürekli toplanıp dağılan, aldığı kararın arkasında durmakta zorluk çeken partilerin oluşturduğu koalisyon fikri seçmen tarafından belli ki yüzde bir buçuk oranında eksik kabul gördü ve biz Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettik. Onu yaşadık. Oradan çıkardığımız derste o zaman biz Cumhurbaşkanlığı adaylık meselesini erken çözeceğiz ve bunun tartışmaya açık halini bırakacağız. Ve o gün yapılan toplantılardan sonra da bir ön seçimle aday belirleme kararını aldık. Bu Cumhurbaşkanlığı ön seçimi, tek adayla yapılan bu ön seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi bundan böyle adaylarını üyeye sormadan asla belirleyemez. bir milyon iki yüz elli binlik üye cam tavanımız bir milyon yedi yüz elli bine çıktı. Bu dönem içinde, Şubat ayı içinde partimize Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için gel seç tarihe geç adı altında yaptığımız kampanyayla üye olan yeni partilerimizin sayısı iki yüz otuz bin oldu arkadaşlar. iki yüz otuz bin kişi yeni üye oldu partimize. Ve üye olmaya Mart ayında devam ediyorlar. Şimdi hedefimiz iki milyon üyeye ulaşmak.